Hakan.
Heh.
Gelsene.
Ne oldu?
Senin muzun vardı ya.
Evet.
Sen muzu çok mu seviyorsun?
Evet ama niye öyle hareketler yapıyorsun ki?
Abi 250 tişört.
Hayır. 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 Hayır, favori karakterimi dövemezsin. Abi tamam, muzunu vereceğim abi.
<laughs> Ver lan.
Al.
Dövme bir de.
Hakan bir beklesene. Bekle şimdi.
Bekliyorum.
Bak bekle.
Bekliyorum.
Bak şimdi muza dokunma bir. 2 dakika dokunma.
Ne olmuş ki muza? Ne olmuş ki?
Aa, olmuyor. İki tane muz yapabilirim diye düşündüm de olmadı. Hakan.
Hı.
Bak şimdi.
Bakayım.
American Dragon. Jake Long'u çağırdım.
Ama gene çağır gene.
Beni dövdü. Ben onunla yaşamak istemiyorum. Aa!
Öldü.
Hayır. Yaşayacağım. Hayır, öleceğim. Ya Hakan!
Oh.
Hakan muzun düştü. Hayır, kovalama beni. Hayır. Hayır. Kızma. Abi kızma. Abi tamam, al muz. Hayır. Köşeye sıkıştım. Sen aynen mısın abi? Al. Tipe bak. <laughs> Oğlum niye dövüyorsun lan? Gel buraya. Direkt. Hayır, hayır.
Muş.
Koş.
Muş.